Madem sadece Halid bin Velid akla geliyor cihad edince, cihad dedin mi Halid bin Velid, Hamza radıyallahu anhuma akla geliyor. Niye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem alimin kaleminin mürekkebi şehidin kanından üstündür diyor? O zaman tamam, alimlerden başka kimse cihad etmiyor diyor. Bu da yanlış. Bu da yanlış. Bir zamanlar bir okun gücü diye bir ders yapmıştık. Oku yerden alıp, al kardeşim ben atamıyorum sen at bunu diye ok taşıyan, yani oku alıyor işte bunu sen al at diyen birine bile Allah cennet vaat ediyor. O eğilip oku yerden almaya kalksa vuracaklar onu. Birinin yerden alması vermesi ok atmak kadar değerli çünkü. Bu ümmetin cihadı savaş değildir. Ashab-ı kirama hayatları anlatılırken, ashabın yeri, önemi anlatılırken, sadece savaş kahramanları olarak bakılması zulümdür, günahtır, saygısızlıktır. 10 yaşında aylarca hoca efendilerden yaz aylarında ders dinlemiş 5 tane çocuğu çağırıp ashab-ı kiram hakkında bir resim çiz şu tahtaya desek hemen eline kılıçlı bir adam resmi çiziyorlar. Ali radıyallahu anh'ı çiz bakalım deyince hemen Zülfikar akla geliyor. Kılıç. Peygamber aleyhisselam da ilmin kapısı diyor onun için. Ashab-ı kiramın Uhud'daki cengaverleri, Allah onlardan razı olsun. O cengaverlere o gün yemek pişiren, yaralarını saran kadınları, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hutbe okumak için bir minber yapan marangozu, Mescid-i Nebi'nin duvarlarını yapmak için kerpiç, eli çamurlu olarak kerpiçle yoğuranlar, aleyhissalatü vesselam Efendimizin gömleğini yıkayıp temiz bir şekilde ashabının önüne çıkmasını sağlayan hizmetçileri ve cephelerde Allah için ölüme, düğüne gider gibi gidenleri, hepsi Allah'ın dinini yerleştiren ordunun bireyleriydiler.
Ashab-ı kiramı sadece kılıçla hatırlamak zulümdür. Bu cihada da zulümdür. Ashab-ı suffa olmasa Yemen'e kim alim olarak gidecekti? Ashab-ı kiram Kur'an'ı öğretmeseler, namazı, ibadeti öğretmeseler, ümmeti Muhammed 100 sene içinde 3 kıtaya yayılacak güce nasıl ulaşacaktı? Öldürerek insanlar Müslüman mı oluyorlar? Cihat, kılıç kullanmak değildir. Kılıç kullanmak cihadın bir parçasıdır. Cihat, kılıç kullanmak ise eğer, alimlere çalışacakları ortamı oluşturmak içindir o. Yetiştiremediğin nesilleri kılıçtan geçirmenin bir faydası mı varmış? Çocuk mu öldüreceksin? Kadın mı öldüreceksin? Var mı böyle bir şey ashab-ı kiramın hayatında? Cihat, Allah'tan başkasının konuşmamasını sağlamaktır. İ'lâ-i kelimetullah litekûne kelimetullahi hiyel ulya. Son söz Allah'ın sözü olsun. Karşısına çıkılmayan söz Allah'ın sözü olsun diye televizyon kurmak da cihattır, gazete çıkarmak da cihattır, bir düğünde konuşmak da cihattır. Meydanı işgal edip de orada kafirlerle dövüşmek de cihattır. Önemli olan sonucu Allah'ın sözü son söz olsun diye yapılan çalışmanın sahibi olmaktır.